Anne, ne oldu?
Yok bir şey. Sinirlerim bozuldu.
Ya nasıl bir şey yok, saçmalama. Babam mı yine?
Bizim ondan başka ne derdimiz olur kızım? Alıştım artık.
Polis mi aradı? Ne diyorlar?
Yok, önemli bir şey değil. Sen kafanı bunlara takma. Benim de böyle karşılamamam lazımdı size. Kendimi tutamadım. Ablan nerede?
Ya ben biraz erken çıktım. O gelir şimdi. Çok kalabalıktı. Merak etme sen.
Hadi geliyor musun?
Tabii ki. Bazen iyi ki bir tane çocuğumuz var diyorum.
Vallahi ikinci yapmak için geç değil. Ben göreve hazırım yani.
Aman Murat, ben ne söylüyorum sen ne söylüyorsun?
Ah, her şeye rağmen iyi bir gündü. Seninle baş başa kalmayı özlemişim.
Ben de.
Ay Gamze iyi ki geldin ya. Gerçekten gelmesen çıldırabilirdim bu gece.
Ne oldu yine mi Ayşe?
Hayır, bu sefer diğeri. Resmen iki yandan kıskacı aldılar beni ya. Neyse sen ne yaptın? Satabildin mi kolyemi?
Ya pırlanta değil diyorlar. Çok düşük fiyat veriyorlar Mine.
Saçmalamasınlar canım. Mert aldı onu bana. Pırlanta diyor. Hayatta yalan söylemez benim sevgilim.
Ya yarın birkaç yere daha göstereceğim. Bozdurur bozdurmaz biletini alınmış bil.
İyi tamam. Ne yaptın? Görüşebiliyor musun Mert'le? Çok özledim onu.
Ya daha bu akşam gördüm. İyi, çok iyi. Seni sordu, görüşebiliyor musunuz filan dedi.
Ay canım. Demek ki o da özlemiş beni. Hadi Gamze ya. Bitir şu işi ne olursun. Nefes alamıyorum burada. Kurtulmak istiyorum çok. Lütfen.
Canan abla. Sen nereden çıktın ya?
Çok gürültü var diye içerilerde uzanırken uyumuş kalmışım.
Nerede? Annemlerin odasında mı?
Yok canım, orada değil. İçeride işte.
Ha. Aslı nerede? Bir sürü olay olmuş.
Ya Aslı gitmiş. Onun telefonuna uyandım ben de. Sizinkiler de gelince utancımdan çıkamadım. Ne olur sizinkilere bir şey deme, değil mi?
Ha. Tamam. Bırakayım mı seni eve?
Yok yok, giderim ben. Hadi ben kaçtım.
Bugünüm yarın olsa ya da hep yeni baştan, yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında. Beni al kucağına, elini belime sar.
Aslı!
Beni almadığına üşürüm sabaha kadar.
Neredesin kızım? Aslı? Yine o badem ağacına gidip düşersen karışmam.
Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an ölürüm, beni al.
Deniz. Çok acıyor mu? Gözlerini kapat.
Artık gitmeliyim.
Gitme.
Ben büyüdüm artık Aslı'cığım. Gitmeliyim.
Ama niye?
Niyesi yok. Kural bu. Bir gün büyürsün ve yollar ayrılır. Kendine dikkat et, olur mu? Artık hep yanında olamayabilirim.
Biraz önce uyurken seni koynuma aldım. Dudağından öperken uykudan uyandım. Sana böyle uzakken seni bir daha sevdim.
Gitme. Gitme.
Yanına gelebilsem bir daha dönmezdim. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an ölürüm, beni al.
Neredeydin dün gece?
Vallahi seninki erkenden dönmüş eve. Fark edince döndüm ben de.
O eve dönüyor, senin haberin yok. Sözüm ona göz kulak olmaya gittin.
Deniz'le arası iyi değildi akşam. Ona kızmış herhalde. Anne sen de büyütme her şeyi ya.
Büyütmüyorum kızım, korkuyorum. Azıcık yardımcı ol bana. Dün akşam ne diyor belirsiz bir adam kapıya dayandı.
Anne? Hani bir şey yok demiştin? Kim geldi kapıya?
Kim gelecek kızım, babanın alacakları. Sağa sola borç takmış, kapıya dayandılar.
Çok mu borç varmış anne? Ne yapacağız?
Ne yapacağız, az çok çalışıp ödeyeceğiz.
Yok, bu artık böyle olmayacak. Benim de çalışmam lazım.
Sakın ha duymamış olayım. Çalışacaksan dersini çalış. Ben sırf seni okuyasın diye bu kadar didiniyorum.
Yani Deniz Efendi'nin yayıntısını toplayıp beni okutuyorsun ya. Bu artık benim kanıma dokunuyor.
Ayıp kızım. O çocuğun annesinin babasının ekmeği var kursağımızda.
Anne, sen geçen de Pervin Hanım beni temizliğe istiyor demiştin ya.
İstiyor ama Leman Hanımlar da var. Aynı gün iki ev olmaz ki.
Tamam işte. Leman Hanımlara ben giderim. Sen de oraya gidersin, olmaz mı?
Gider misin? Hem bakalım Leman Hanım ister mi?
Ne var, konuşursun işte. Borç harç bitene kadar giderim. Ne olacak ki?
Siz daha benim çalışmamı istemeyin. Onun yerine aile boyu Denizlere çalışalım. Oh ne güzel ya.
Bakma ona sen anne. Sen konuş. Hem Leman Hanım beni çok sever.
Anne ben çıkıyorum.
İyi.
Bir şey mi arıyorsun?
Arıyoruz ama bulamıyoruz ki sayende. Akşam hepsini konuşacağız Deniz.
Ya anne bak ev tamam da sizin odaya ne olmuş vallahi ben de bilmiyorum.
Telefonumu bulamıyorum Murat.
Nereye koydun ki?
Akşam şarja takıp yattım. Ama kafa kalmadı ki. Yok.
Şarja taktıysan oradadır kızım. Bizden başka kim var ki evde?
Canan abla sen nereden çıktın ya?
Çok gürültü var diye içerilerde uzanırken uyumuş kalmışım.
Yok canım niye yapsın ki?
Nerede kaldı bu kız daha? Kalkmadı mı?
Kalkmaz mı canım? Kalktı gelir şimdi. Kızım nereye?
Bu kılıkla nereye gidiyor olabilirim?
Bu sofra niye kuruldu burada?
Sabahları kahvaltı etmek adetim değildir.
Ekmek arası yapayım o zaman.
Anlatamıyorum kendimi galiba. Aç değilim. Eğer sorgu bittiyse çıkabilir miyim?
Çıkalım bakalım.
Aa, hayrola Osman Bey?
Bundan sonra okula birlikte gideceğiz.
Kız tek başına gitmesini biliyor ya artık.
Biz onu öyle biliyoruz. Akşamları da odasında kalıyor biliyoruz ama sabah sabah söyletme beni. Bekle, ceketimi giyip geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.